Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve keyifler yerindedir. Bugünkü konumuz Twitter'da gördüğüm oldukça dikkat çekici ve düşündürücü bir haberle ilgili olacak. Bu haber yurt dışında gerçekleşen bir olay hakkında. Yurt dışında bir kadın aralarında çocukların da bulunduğu bir gruba silahlı saldırmaya hazırlanan bir şahsı etkisiz hale getiriyor. Bu olay pek çok farklı açıdan değerlendirilebilecek bir durumu gözler önüne seriyor. Biliyorsunuz yurt dışında özellikle Amerika Birleşik Devletleri, Almanya gibi gelişmiş ülkelerde bireysel silahlanmaya büyük ölçüde izin veriliyor. İnsanlar fazla bir problem yaşamadan eğer sabıka kayıtları temizse ve gerekli prosedürleri yerine getirirlerse rahatlıkla silah sahibi olabiliyorlar. Özellikle Amerika'da bu durum oldukça yaygın. Bu ülkelerde bireysel silahlanma hem kültürel hem de yasal bir norm haline gelmiş durumda. İşte bahsettiğim videodaki kadın da muhtemelen kendisinin ruhsatlı silahını kullanarak hem çevresindeki insanların hem de kendi hayatını kurtardığını görüyoruz. Burada dikkat çekmek istediğim önemli bir konu var. Çoğu insana halkın silahlanması kötü bir şeymiş gibi geliyor. Bu insanlar bireysel silahlanmanın suç oranlarını arttıracağını ve toplumda güvensizlik yaratacağını düşünüyorlar. Ancak anlamadıkları bir şey var ki suç işlemek isteyen bir kişi silahlanmak yasak olsa bile yasa dışı yollarla silah bulabilir. Yani yasa dışı silahlanma her zaman bir seçenek olarak var olacaktır. Bana göre bireysel silahlanma gerekli ve yasal olmalıdır. Hem öz savunma hakkımızı koruyabilmek için hem de suç işleyebilecek kişilere karşı caydırıcılık sağlamak adına bu gerekli. Örneğin Amerika'da yapılan bir araştırmaya göre her yıl ortalama beş yüz bin ila üç milyon arasında silahlı savunma vakası yaşanıyor. Bu insanların kendilerini ve sevdiklerini korumak için silahlarını kullandıklarını gösteriyor. Ayrıca Florida Üniversitesi tarafından yapılan bir araştırma, bireysel silahlanmanın suç oranlarını azaltıcı bir etkisi olduğunu ortaya koyuyor. Silahlı sivillerin suçu önlemede ve caydırmada önemli bir rol oynadığına dair birçok veri bulunmakta. Türkiye bu saydığım ülkelere nazaran silahlanmanın biraz daha katı ve zor olduğu bir ülke. Ancak bu verdiğim örnek haberde eğer kadın kendini savunamasaydı oradaki insanların ve kadının hayatı ciddi bir tehlike altında olabilirdi. Bazı kişiler bana sinir olabilir ve ülke Teksas'a döner gibi şeyler söyleyebilir. Ancak emin olun, eğer herkes kendini savunabileceği bir silaha sahip olursa suç işlemek isteyen kişi karşısındakinin kendini savunabileceğini bildiği için cinayet işlemeye, tecavüze ya da hırsızlığa yeltenmez. Çünkü artık karşısındaki kurbandan korkar. Zira karşısındaki kişi artık sadece bir kurban değil, aynı zamanda potansiyel bir avcı konumundadır. Doğada da durum böyledir. Aslanlar antilop gibi savunmasız hayvanları avlar ancak kendi gibi yırtıcı hayvanları avlamaya kalkışmaz. Bunun nedeni basittir. Diğer yırtıcılar da tıpkı aslanlar gibi silahlıdır. Yani pençeleri vardır ve avcıdırlar. Eğer saldırırlarsa kendileri de zarar görebilir. Bu doğanın bir dengesi ve gerçekliği.
Anlatmaya çalıştığım şeyi anladığınızı düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Siz de fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.